Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Python programını sitesinden indirip bilgisayarımıza kurulum aşamasını anlatacağız. Python'un resmi sitesine giriyoruz. Download sekmesine tıklıyoruz. Burada download etmek istediğimiz sürümler çıkıyor. İşte iki yetmiş üç, üç yirmi üç falan. Biz üç yirmi üç serisini indirmek için şurada serileri çıkıyor. Tıkladık. Bilgisayarımız altmış dört bit ise altmış dört bit seçeneğini, otuz iki bit ise otuz iki bit seçeneğini indirip kuruyoruz. Tıklıyoruz. İndiriyoruz. Hemen programımıza kuruluma başlıyoruz. Install for users, tüm kullanıcılar için diyoruz. Burada kurul-, kurmuş olduğu klasör yolunu belirtiyor. İleri diyoruz. İleri diyoruz. Python programı bilgisayarımıza kuruluyor. İşte programımız kuruluyor. Python'dan Python'dan programımızı başlatıyoruz. Programımız bilgisayarımıza kurulmuştur ve kullanıma hazırdır. İyi çalışmalar arkadaşlar.